Evet, selamlar selamlar YouTube, merhaba. Yanımda önceki videolardan aşina olduğunuz Serkan abi. Ya ben bu videonun başlığını bayağı iddialı yapacağım. Bence böylesini görmediler. Sence?
Bakacağız. Bakacağız artık. <laughs>
Evet arkadaşlar, yeni bir araba aldık. Eskisi burada demeyeceğim. Bunun yanına aldık.
Aynen.
İnce detay o aslında, değil mi? Yani şu TikTok'a çekiyorlar ya, iki tane boyasız arabaya binmek öncelikle kocaman.
Evet tabii ki de. Var kardeşim rahat. Bizde var.
<laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel bir araba aldık. Videonun da başından göreceğiniz üzere araba Kartal S. Harika kondisyonda ya, lastiklerini ya <laughs> lastikleri müthiş yani. Bu zamana kadar size bu Yokohama'yı anlattık anlattık. Ama bence benim gördüğüm zirve Yokohama bu. Bu zamana kadar gördüğüm en temizi buydu. Sizi çok fazla uzatmıyorum. Araba çok güzel. Arabayı şu an yıkıyoruz. Üstelik Dalin'le yıkıyoruz. Dalin'i de göstereceğim. Bak şaka değil, Dalin'le yıkıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Herkese şimdiden iyi seyirler. Yani gerçekten yapacağım dedim ve yaptın. Boyasız bordonun yanına boyasız, özür diliyorum.
Vişne bak vişne.
Çok özür dilerim.
Vişne.
Boyasız vişnenin yanına boyasız Kartal.
Aynen.
Hayırlı olsun abi.
Saf benzinli.
Saf benzin.
52.000 küsürdü.
Ya abi o lastikler, o koltuklar nedir maşallah ya.
Yani paraya kıydık yani.
Kıyınca oluyor değil mi gerçekten?
Kıydık aynen. Değerini verdik yani.
Ama güzel olan da ne biliyor musun abi? EF gibi bir arabanın yanına öyle bir araba gelmesi değil mi?
Aynen aynen.
Şimdi bunların ikisini köye pandemiden sonra çıkarsak, köye sersek garaja.
Hemfikiriz.
Bir videoda orada çeker miyiz?
Çekeriz, ayarlarız.
<laughs>
Köy olmasa bile başka bir garaj ayarlayacağız yani.
Yani şimdi bak, EF'nin lastikleri çok iyi. Bak böyle de göstereyim size arkadaşlar. Bak bunlar çok iyi. Yani dişleri falan harika. Ama abi bunu şimdi aldığımız abimiz Kadir abi, ona da buradan selamlarımızı yollayalım.
Aynen aynen.
Ayakkabıyı galoşla biniyor adam arabaya yani. Öyle bir abiden aldık arabayı.
Plakamız da güzel bir plaka.
Plakamız da güzel. Trabzon'da plaka pahalı artık.
Seri bir plaka. Tabii. 1,5-2 lira en az. Şöyle bir plaka.
1,5-2 lira var aynen. Arabayı henüz göstermedim. Şimdi şu muhabbetimizden sonra arabaya da geçeriz. Şu an Ahmetcan kardeşim arabayı yıkıyor. Ahmetcan da seviyor bu işleri, bu yıkamayı.
Aa, hastadır.
<laughs> Adam Dalin'le gerçekten gidip Dalin'i alıp geldi yani.
Gençlik ateşi. Gençlik ateşi. Tabii tabii tabii. Dalını aldı geldi.
Efe'yi de şöyle bir gösterelim. Akşam yıkamış Serkan abi, bugünkü arabada temiz olsun diye. Bizim bebek Şahin'imiz de burada. Yani gerçekten güzel bir video olacağını düşünüyorum. Herkese şimdiden tekrardan iyi seyirler. <laughs> Nasıl ya? Nasıl ya? Kardeşim, millet Dalin'le bebek yıkıyor, haberin olsun.
Bebeğim gibi de.
Az önceki de şaka değildi bu arada gerçekten. Dalin. Ahmetcan, Dalin kaç lira kardeşim? Belki takip eden ebeveynler vardır. Çoluğuna çocuğunu alacaktır.
20 liraya ben aldım.
Kaç?
20.
Maşallah. Petrol güzel ya.
Çöpe atsaydık daha kârlıydık. 3 lira.
Köpük 3 lira değil mi kanka?
Aynen.
<laughs> Arabayı hala net göstermeyeyim şimdilik size. Birazdan yıkanacak, kurulandıktan sonra onu da göstereceğim. Ama şöyle bir görün şimdilik. Evet, yıkama safhasını bitirdik arkadaşlar. Şimdi Serkan abiyi çağıracağım. Beraber arabayı inceleyeceğiz. Daha doğrusu arabanın kondisyonunu sizlerle paylaşacağız. Çünkü gerçekten 52.000 kilometrede yani içini görünce bayılacaksınız. İçine böyle poşet yapılmış ama hani öyle bildiğiniz normal bir poşetleme olmamış. Yani gerçekten böyle layıkıyla bir poşetleme olmuş. Arabanın bu kondisyonunu koruyabilmek için. Umarım beğenirsiniz. Şimdi Serkan abiyle birlikte arabayı bir gösterelim size. Öncelikle tekrardan hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum.
Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim.
İçeride bir noter kağıdı var. Rakamı göstermemiz bu sefer uygun mu senin için? Göstermeyelim mi yoksa yine? Yüksek diyelim o zaman.
Gerek yok ya. Gerek yok. Bırak.
Biraz yüksek diyelim.
Ya fiyata gerek yok ya. Bence
Şimdi EF'nin fiyatını söylemem için. Çünkü EF'yi biraz önceden almıştın. O zamanlar piyasa uygundu.
aynen.
Şimdi <laughs> piyasanın yükselmesi.
Ben EF'yi Takos'ta 50'ye aldım ben. Yalan yok. Şu arabayla bak.
Evet.
8'e mi?
Söylemek istemiyorsan söyleme gerçekten.
8'e mi?
Evet, şöyle dönelim artık.
Arabaya bir döndür. Bunda eğer yok. Sadece altında bir jant lastiği var. Alt üst xenonları var. Bir Barex var.
Güzel bir egzozu var. Demeyelim.
Arkasında bir vergisi var altında.
<laughs> Tamam.
Bak. Boyasız da demeyelim bak kesinlikle.
Ha, aynen yani.
Samurlusu boyalı ve bagaj kapağı boyalı ama
Ama bagaj kapalı bunlar da zaten.
yani tüm içi çok
Ama abi bu gerçekten başka bir şey ya.
temiz.
Hadi biraz gösterelim o zaman.
Ya verdik, değerini verdik yani.
Aynen, gerçekten o parayı verince bunu almak güzel aslında ya.
Bırak da olsun bırak.
Bir göstereyim arkadaşlara da.
Yani aynen öyle.
Arkadaşlar yani bu arabanın koltukları bence görüp görebileceğiniz en iyi Kartal S koltuğu. Yani kondisyonu mükemmel. Şu bak, şu poşetleme harika bir şey. Abi bunu Kadir abi mi poşetlemiş böyle?
Aynen.
Yani Kadir abinin de nasıl bir kronik hasta olduğunu, yani iyi manada bir hasta olduğunu şöyle buradan şu poşetlemenin şeklinden anlayabilirsiniz. Şu koltuğun rengi bu şekilde. Direksiyonun damarları harika. Yani şu görüntü, torpidonun damarları harika. Altında bu altı da bak şunu adam paspas yapmış ya. Bak Meguiar's'ın şeyinde bir şey yok yani. Altına bak. Rengin tonu, kapı döşemesinin tonu.
Yani mükemmel. Kilometreyi de gösterelim.
Tabii.
Kilometresi de 52.735. Müthiş ya. Abi benim bu arabada en çok sevdiğim detay şu teyip. Onu ilk kez görüyorum çünkü ben. Şöyle Clarion.
Kasetçiler değil mi?
Kaset çalar ama böylesini de yani şu yazıların okunaklılığı falan harika gözüküyor yani. Mükemmel bir detay bu da. EF ile şimdi en güzel kombin aslında o oldu. Bu arabayı başka renkte bulmak.
Ya sırf rengine sebep aldım yani bu arabayı.
Aynen. Bir de sanırım İsmail abi, senin abin bayağı bir hevesliydi Kartal'a.
Aynen. Ya Kartal'a bir de karbüratörlerin yeri bizde farklıdır ya.
Yani gerçi onun bir Kartal'ı zaten var. Aynen.
Karbüratörler abi.
Arkasını da bir gösterelim istersen abi şöyle.
Arkaya da bagajı da bir gösterelim.
Bagajı da gösterelim. Arka koltukları da aynı şekilde arkadaşlar. Bu da çok güzel. Yani şöyle bayağı taş gibi koltuk ya maşallah. Heh, bak burası açık. Buradan çok daha net size gösteririm tonu. Yani mükemmel ya. Arkayı da
Tabii.
bak. Renge bak ya. Mükemmel.
Stepnesini göstereyim. Orijinal stepnesi yerinde aynen.
Gösterelim mi? Tamam. Bismillah. <laughs> Çıkmamış hiç yerinden sanırım abi. Abi.
Zaten tüpü yok, benzinli araba.
Aynen. Onu zaten birazdan bir çalıştırırsın. Anlar millet zaten. Şimdi bir şey soracağım abi. Bu araba orijinal şu an. Üstünde kesik yay falan var. Pres falan mı? Heh.
Kesik ya var şu an.
Herhalde bir Kalyon Air yüzü görecek gibi gözüküyor.
Tabii. En kısa zamanda şöyle bir hafta içinde çözeceğiz o işi, bir aksilik olmazsa.
Yani çünkü sen Air'siz binemiyorsun.
Siparişlerimizi verdik. Yok ben.
Yani sen değil, Trabzon'da Air'siz binmek bayağı zor ya.
Tabii aynen öyle.
Yani ben mesela normalde şu an arabayı sistem düşürürüm ama <laughs> seni biliyorum bak, ayrıca teşekkür ederim. Şu an mesai saatlerinde olmana rağmen bana arkadaşlara bu videoyu çektiriyorsun.
Tabii. <laughs> Aynen.
Şu egzozun şu duruşunu için Kadir abi egzozcuyu kaç saat oyaladı?
Rahatsız ya. Ya şimdi çok sevdiğimiz bir kardeşimiz ama tam bir psikolojik rahatsız o yani.
Ben de tanıştım gerçekten. Yani arabayı hadi
Çok titiz bir insan. Ahmet şu arabayı bir çalıştırır mısın kardeşim?
bir çalıştır bakalım kardeşim. Hadi bak. Ya
Bu araba dans ediyoruz yani. Bizim işimiz, bizim görevimiz.
<laughs> zaten bu arabaya o parayı verebilmek için biraz dans etmen gerek.
Tabii. İnan bu arabaya parayı vereceğiniz parayı elime dahi almadım yani.
Aynen.
Hesap hesap aktardım. Çok hiç uğraşmadım.
Yani güzel. Yani Varex var ama bir de kıl da bir Varex herhalde. Bayağı da ciğerli ötüyor yani.
Tabii. Evet. Krom, mitraş kafa.
Şimdi şu şeyi gösterelim istersen. Bu en başta bahsettim ya lastiklerin dişlerinden.
İyi. Evet, gösterebiliriz kardeşim.
Ahmet birazcık şey yapma şansı var mı? Direksiyonu biraz sola çevirme şansın var mı?
Gösterelim o zaman. Sen istersen kalanlığından.
Serbest kardeşim.
Şu rengi falan, kampananın rengi de sarı bayağı yakışmış. Şimdi şuna aldanmayın. Çünkü bu hepsinde var arkadaşlar. Yani yatıranda da var, hiç kullanmayanda da var. Çünkü eskimiş lastik. Ama burada önemli olan bak şu iki dişin kalınlığı, şu iki arasının kalınlığı yani. O yüzden ben bu janta lastiğe harika <laughs> diyorum yani kondisyon olarak. Zaten yazı yanaklarında da hiçbir şey yok. Şöyle gösterelim. Bir acayip duruş. Plakası da güzel gerçekten.
Ama para plaka zaten.
Yani şu an 1500 lira verirsin buna.
Plaka ve jant lastik 15 lira.
Harbiden abi lastikleri gerçekten abartmadan söylesek bugün havada karada 10 lirası var değil mi?
10 lira var baba.
10 lirası var yani.
Yani kimse yanlış anlamasın da yani. En sırttan adam şu lastiğe 8 bin lira vermişse bu lastik havada karada 10 bin lira.
Sırtlarının adı Erdinç olabilir. <laughs>
Yok, Erdinç değil. <laughs>
Evet.
Erdinç'e o 500'ü vermeyeceğim yani.
Ha vermedim mi hala?
Yok, vermeyeceğim.
Evet Erdinç abi. Zorluyorum ama sanıyorum.
Erdinç'e meydan okuyorum, vermeyeceğim o parayı.
<laughs> Abi gerçekten teşekkür ederim. Bu arabayı da gösterdiğin için bize.
Ne demek kardeşim? Bir de sonunu tabii eğri meyri bağladıktan sonra bir de o zaman.
Eğri bağlarken de çekeriz ya da bağladıktan sonra da yine bir şey çekeriz yani.
Bana fark etmez yani, sıkıntı yok.
Şöyle ben birkaç görüntü daha ekleyeyim buraya. Yani bedeli ödeyince oluyor ya. Arabayı birazdan şuraya alırsak EF ile yan yana çeker miyiz?
Tabii.
Hatta Ahmet'ten rica etsem şimdi kardeşim benim. Seni şöyle podyuma alsak seni.
Ama bagajını kapatabilirsin.
Çok vurmasın değil mi? Sen bunu söktür.
Hep ciğer kokuyor ya.
<laughs> Sen bunu söktür. Gerçi bu yatacak değil mi abi bir süre? <laughs> Bu bir süre yatacak herhalde.
Tabii tabii, bunu yatıracağız ya.
Ya ama şu görüntü için 120 milyar değer ya. He?
Yani
İkisi canım. <laughs> Yanlış anlamayın beyler. İki araba için dedim. Alış fiyatları o da yani.
ben
Bu arabayı aldıktan sonra EF'ye bir 15 lira gitmişti değil mi? EF'yi zaten çektik.
tabii tabii. Belli ya, şu arabanın bana maliyeti 65 bin lira. Bu şu an 70'e aldım yani. Bak söyledim ama 70'e aldım aynı bu şekil.
Aynen. Aynen 70 al.
Burada bir
Air gelecek.
5-6 lira bir harcarız yani rahat.
Gerçi şu an zaten bir Air masrafım var. Bir karlığını taktıracaksın.
Aynen. Takacağız, taktırmayacağız.
Yani aynen.
Yani ince bir tesisat koyarız ona. Fazla yüklenmeye gerek yok.
Tesisat şart. Peki İsmail abiyle de bir video gelir mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi onu düşünmek lazım.
Çünkü İsmail abinin de bir arabası var.
Abi sormak da lazım. Var.
Şöyle şu kenara koyduğum araba onun.
Aynen.
Yani İsmail abi de eski Tofaşçı. Bir de aynen tabii canım.
Eski hala da devam ediyor yani.
Eskilerden gelen bir hastalığı var onun da.
Aynen.
Evet, şöyle iki arabayı bir kez daha gösterelim.
Maşallah bu EF'miz. EF'yi zaten biliyorsunuz yapılışından itibaren. Bu da EY'miz. Maşallah iki araca da. Gerçekten bu arabanın alındığı para 70 bin lira bu arada. Hani aklınıza başka bir şey gelmesin. O arabada zaten söyledi. O zaman 50 bin liraya alınmıştı. 65'e mal oldu. Bu da bir 5-6 lira yiyecek havada karada. Tesisat kendi malzemesi olduğu için o da yani. Şöyle bir görüntü.